Benim adım Guren. Arkadaşlarım Seylan, Çoki ve Toksa ile birlikte yeni Tenkai şovalyeleri seçildik. Görevimiz Kuarton gezegenini zalim komutan Villius'tan korumak. Uzun yıllardır Kuarton'u ele geçirmek isteyen Villius şimdi de dünyamızı ele geçirmeye karar verdi.
Derhal şu insanları defedin.
Villius'un en güçlü iki askerinin arası bozulunca buna memnun olduk. Güçleri azalacak diye düşündük. Benny bize kötülerle çalışmak istemediğini, siyah anahtarı bulmamıza yardım edeceğini söyledi. Ama biz anahtarı bulunca ortağı Gen'le onu elimizden aldı.
Sen buradan kaçamayacağımızı da söylemiştin. Her zamanki gibi yanıldın.
Hoşça kalın.
Oyuna getirilmiştik. Kuarton'daysa Villius muhafızlara saldırıp geçiş kapısını bozmuştu.
Kapı artık benim. Yakında iki gezegene de hakim olacağım. <laughs>
Bu arada dünyamız büyük bir felakete sürükleniyor. Kapının bozulmasıyla birbirine hızla yaklaşan iki gezegen yine aynı hızla çarpışacak ve biz bunu mutlaka önlemek zorundayız. Tenkai şovalyelerini çok önemli bir görev bekliyor.
Bu olanlar da neyin nesi?
Yapabileceğimiz bir şey yok mu?
Bize?
Bu iş bizden çıktı eski dostum.
Şeyler.
Bu mücadeleyi kazanamazsak her şey biter.
Askerlerim hücum! Hücum!
Bu son uyarı. Çekilin yolumuzdan.
Biraz yardımcı olun. Diğerleriyle yarış halindeyiz.
Bu bir yarış değil Toksa. Şu ikisini yoldan çekmeliyiz.
Hadi hemen yapalım. Seylan'ı geçmek istiyorum.
Burada önemli olan hedefimize ulaşmak.
Aa tabii. Ve Seylan'ı geçmek.
Dromus.
Varsa son sözlerini alalım biz.
Var.
Karanlık Kilit.
Alın bakalım.
Bunu da alın.
İyi denemeydi tenekeler.
Hadi Striker. Bu defa geri çekilmek yok.
Yok mu? Ama ben...
Çekilebilirsiniz. Kimseye söylemeyiz.
Valorn, bekle.
Neyi bekleyeyim?
Biz bunları ne zaman oyun dışı bıraksak onarılıp geri geliyorlar.
Oyun dışı mı?
Neyse şimdi dinle beni. Önce onarım merkezini imha edelim. Sonra çatışalım.
Aa.
Böylece tekrar eski hallerine gelemezler. Ve bir sonraki oyun onların son maçı olur.
Çok haklısın. Yarışı da kazanırız.
Her neyse, hazır mısın?
Hem de nasıl?
O zaman üstlerinden aşıyoruz. Hadi.
Gelin de görün gününüzü.
Başka sefere. Hoşça kalın tenekeler.
Ha? Gördün mü? Kaçıyorlar.
Hayır şaşkın, içeri giriyorlar. Koş.
Tamam.
Çok geç olmadan vazgeç Gen. Sen ne yaptığını bilmiyorsun.
Laf laf laf. Ben ne yaptığımı biliyorum. Acaba sen biliyor musun?
Neler oluyor? Çok ilginç.
Kapı bozulunca böyle yan etkilerin görülmesi çok normal. Ama hiç fark etmez. Ben seni her boyutta yenebilirim.
Hayır Gen, yapma.
Bana Gen deyip durma.
Ama senin adın bu. Sen Gen'sin.
Bir zamanlar.
Bu da ne demek oluyor? Hı?
Sen bunu anlayamazsın.
Haklısın, anlayamam. Anlatmazsan nasıl anlayabilirim?
Anlayamayacağım bir şey için neden boşuna zahmet edeyim ki? Güçlü değilsen bu hayatın bir anlamı da olmaz. Çocukken güçsüz olduğumun farkında değildim. Mutlu hayatım sonsuza kadar sürecek sanıyordum. Ama sürmedi. Bir gün ailem dağıldı ve benim mutlu hayatım da sona erdi. Her şeyim elimden alındı. Onları geri alabilmek için hiçbir şey yapamadım. Elimden hiçbir şey gelmedi.
Olanlarda senin bir suçun yokmuş ki.
Tabii ki yok. Ben var mı dedim. Öfkem de bu yüzden zaten. Onları önleyemedim. Kontrol bende değildi. Bir şey yapamadım.
Yapma lütfen.
O zamanlar bunu anlayamayacak kadar saftım. En iyi olmak için çalıştım. Kendimi acımasızca zorladım. Başarılı bir atlet oldum. Sınavlardan tam not aldım. Ne kadar çılgınca değil mi? Çünkü o zamanlar iyi ve başarılı bir çocuk olursam her şeyi yoluna koyabileceğimi sanıyordum. Ama sonuçta hiçbir şey olmadı. Hayatım hiçbir şekilde düzelmedi. Her şey boşunaydı. Hiçbir şey değiştirememiştim. Güçsüz olmanın ne demek olduğunu çok acı bir şekilde öğrendim ben.
Böyle söyleme. İyi insan olmaya çalışmanın nesi kötü?
Hayır Guren. Doğru ya da yanlış. İyi ya da kötü yok. Sadece güç var.
Bilim adamlarının yoğun araştırmalarına rağmen bu doğa olayıyla ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Ancak hükümetin basın sözcüsü paniğe kapılacak bir durum olmadığını ve vatandaşların bundan etkilenmemesi gerektiğini söyledi.
Paniğe kapılmak için daha ne gerekiyor? Ama yetkililer de haklı, ne desinler?
Öte yandan bu huzursuz ve gergin durum bütün dünyayı etkilemiş durumda.
Bu tenekelerle daha sonra uğraşırız demiştik ama peşimizdeler şu anda.
Evet haklısın. Merkezin yerini bilmiyoruz. Ama bu yarışı kazanmalıyız.
Yarış mı dedin? Bunlar peşimizde olduğu sürece doğru istikametteyiz demektir.
İyi bir noktaya temas ettin.
No.
Gerçi üzerimizdeki sensörler de bize yardımcı olurdu.
Aman ne kadar da komik.
Kaçmayın pis korkaklar.
Vakit gitgide yaklaşıyor.
Ailene olanlar yüzünden mi dünyaya kızıyorsun? Bu yüzden mi Vilius'a hizmet ediyorsun?
Ben hiç kimseye hizmet etmem.
Ha?
Hem dünyayı niye düşüneyim söylesene. Benim dünyam çoktan mahvoldu. Çocukluğumun mutlu, renkli anılarıyla birlikte buhar oldu. Gün gelir hepimizin büyümesi gerekir.
Böyle düşünüyor olamazsın.
Şu yüzüne bak. Bana acıdığını görebiliyorum. Ama sen bu acıma duygunu kendine ve arkadaşlarına sakla Guren. İki gezegen çarpışınca insanların ne hale gelebileceğini bir düşünsene.
Ne? Bunun olmasına izin mi vereceksin?
Tabii ne sandın? Güç kazanmak için. Gerekirse her şeyi yakarım. Asıl olan tek şey güçtür. Gücün yoksa sen de yoksun. Zayıf, çaresiz bir zavallısın. Güç insanı ayağa kaldırır. Aslında kalbinin derinliklerinde sen de bana hak veriyorsun.
Sen aklını kaçırmışsın.
Gördün mü? Sana anlatsam da anlamazsın demiştim.
Bravenwolf. Ne oldu? Neredeydin sen?
Kusura bakmayın. Şimdi sizinle ilgilenmekten çok daha önemli işlerim var.
Çabuk! Onu durdurmamız gerek.
Anlaşıldı. Ah!
Beni unuttunuz galiba. Burada kendimi terk edilmiş hissettim.
Doğru yolda mıyız?
Öyle olmalı. Evet, çok yaklaştık.
Nereden biliyorsun?
Muhafızların çokluğundan. Bu eğer yemek kuyruğu değilse aradığımızı bulduk. Dikkat et! Desteğe ihtiyacımız var.
Olamaz.
Destekten daha fazlasına ihtiyacınız var.
Evet. Sizinle işimiz bitince asıl sizin onarılmaya ihtiyacınız olacak.
Size yardıma geldim.
Harikasın.
Siz bu iki tenekeyi bize bırakın. Asıl hedefiniz neyse vakit kaybetmeden oraya gidin.
Sağ ol Big.
Sakın onları bırakma.
Çekilin yoksa hepinizi mahvederim.
Kim mahvolacakmış şimdi görürsün. Derhal duvar örün.
Emredersiniz. Yapmayın.
Bana neden dünyaya sırt çevirdiğimi soruyorsun Guren. Asıl dünya bana sırt çevirdi. Önce ailemi kaybettim. Sonra da arkadaşlarımı. Hepsi teker teker gitti. Yapayalnızdım. Derken bir gün karşıma Yurus çıktı.
Senin nasıl muhafızın varsa benim de var. Ne istediğimi tek o anladı. Güçlü olmak istiyordum. Güçlü olmak bana muazzam bir güç teklif etti. Hayal bile edemeyeceğim kadar büyük bir şey. Teklif ettiği şey Tenkai ejderhasının gücüydü. Ve şimdi bu güce kavuşmak üzereyim. Çok az kaldı. <laughs> Hayallerimin bile üstünde bir güce sahip olacağım.
Hiç sanmıyorum Dromus. Bizim yarım kalmış bir hesabımız var.
Ah, seni bıraktığım yerde kalmalıydın.
Efsane kapılar.
O da ne?
Video oyunlarından birinde son engelin önüne gelince parola soruluyor yani.
Parola mı? Bizim parolaya falan ihtiyacımız yok.
Tabii, bu da bir çözüm.
Hani nerede? Bilgisayar. Onların merkezinin yerini söyler misin?
Cevap çok basit. Şu an içindesiniz. Bulunduğunuz yer onarım merkezi Lydendor.
Aa, son oynadığım video oyununda da böyle bir yer vardı.
Toksa.
Ne var?
Yeter. Şimdi hiç sırası değil.
Anladım. Yıkım ekibi göreve hazır.
Elveda onarım merkezi. İşlem tamam.
Evet. Bizimkiler ne yaptı acaba? Yarışı ben kazandım.
Henüz kazanmadınız.
Aa, hayır.
Bunu fena ödeyeceksiniz.
Bu sefer kurtulamayacaksınız.
Siz de bir daha onarılamayacaksınız. Buna ne diyorsun?
O duyguyu hiç sevmedim zaten. Hassas devrelerim zarar görüyordu.
Ayrıca burada zarar görecek olan biz değiliz.
Sadece sen değilsin. Benim hayatımda da her şey mükemmel değil.
Bak sonunda sen de kabul ettin. Hep söylediğim gibi sen ve ben bir paranın iki farklı yüzüyüz.
Aynı sözleri tekrar tekrar söyleme.
Dürüst ol. Biraz cesaretin olsaydı sen de benim yaptığımı yapardın değil mi?
Yanılıyorsun.
Hiç sanmıyorum.
Bunun cesaretle bir ilgisi yok.
İlgisi yok öyle mi?
Bunun kötü olmakla ilgisi var. Öfkeni bütün dünyadan çıkarmaya çalışıyor ve işin kolayına gidiyorsun. Bunu herkes yapar. Acını bastırıp kötülüğü iyiliğe çevirmekse çok daha zor bir yol. Ama en doğru yol. Neden biri acı çekti diye diğerleri de çekmek zorunda kalsın ki? Bunun bir mantığı yok Gen.
Hıh. Bir paranın iki farklı yüzünü düşün Guren. Bunlar asla bir araya gelemezler. Ve asla birbirini anlayamazlar.
Hayır Gen, beni gayet iyi anlıyorsun. Haklı olduğumu bildiğin halde inkar ediyorsun.
Sen dövüşmene bak. Bu kadar konuşma yeter. Bitirelim şu işi.
Doğru söylüyorsun. Bence de yeter.
Ha?
Ha? Vilius!
<laughs> Bu anlamsız tartışmaya daha sonra devam edersiniz. Şimdi beni ilgilendiren tek şey siyah anahtar. Anahtar sende, öyle değil mi Dromus?
Bende.
Çok güzel. Hadi ver şunu artık. Ne oluyor? Bunun anlamı ne Dromus?
Ya anahtarı vermeyi kabul etmezsem?
Yani bana baş kaldırdığını mı söylüyorsun? Cevap vermeden önce iki kere düşün.
Artık sana itaat etmek zorunda olmadığımı söylüyorum. Senin devrin sona erdi Vilius.
Hmm, sana öyle geliyor.
Durum çok açık, anlamıyor musun? Siyah anahtar bende. Bütün güce ben sahibim. Bunların kralı artık benim. Ve senin hayatın artık bana bağlı.
Güzel konuşmaydı Dromus. Duygulandım doğrusu. Ama belli ki unuttuğun bir şey var.
Neymiş o?
Sende sadece o gücün anahtarı var. Ama gücün kendisi hala bende. O sende değil. Aa!
Ben burada olduğum sürece hiç heveslenmeyin. Hı, hı.
Neyse, bu kadar egzersiz yeter.
Hı,
Demek artık çok güçlüsün, öyle mi Dromus? Çok güzel. Görelim bakalım şu gücünü.
Hayır, anahtar.
<laughs> Anahtar olmadan bunları yapabiliyorsam, bir de ejderhayı uyandırınca olacakları bir düşün. Kimileri kral olmak için doğar ama sen onlardan değilsin. Ama yine de çok işime yaradın. O yüzden sana minnettarım.
Orada dur bakalım Vilius.
Şimdi sessizce beni izleyin. <laughs> Şimdi gücümü gördünüz mü? Ve bu anahtar sayesinde evrendeki her şey benim olacak. Uyan ejderha. Velius geldi.
Korktuğumuz oldu. Bu çok kötü. Ejderhanın karanlık tarafı uyandı.
Bu durumda şövalyeler yakalanmış olmalı. Ya da daha da kötüsü.
Boreas, ne diyorsun?
Evet ejderha dostum. Artık seninle birlikte her iki gezegene de hükmedeceğiz.
Bir daha düşün.
Ne?
Seni o ejderhanın üstünden düşüreceğim Vilius.
Ha. Demek son sözlerim bunlardı Braven Wolf. Defet şunları ejderha.
Koş Dromus.
Hemen arkanda. Bu da neydi?
Kötü haber. Bizimkiler yarışı kaybetti.
Sonunda kalıp sizinle oynamak isterdim ama sanırım buradaki işim bitti.
Anlamadım.
Duyuyor musun? Tenkai ejderhasının kötü tarafını uyandırmayı başardılar. Sizin işinizi ejderha bitirir artık.
Yoksa dövüşmeye korkuyor musun?
Benim için dövüşecek biri varken neden kendimi yorayım ki? Neden güzel zırhımı boşuna eskiteyim?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Birazdan o zırhın paramparça olacak.
Ha, bunları artık arkamda bırakacağım, toz bulutuna söylersin. Hoşça kal.
Aklından bile geçirme. En azından bu toz bulutu konuşmuyor.
Seni şimdi anladım. Gerçekten muazzam bir güç.
Daha yarısını bile görmedin. Ve o güç benim olacak.
Pekala, gelin bakalım.
Bunlar son konuşmalarınız şövalyeler. Birazdan sizden kurtulacağız.
Evet. Bu kez yenilen taraf siz olacaksınız. Üstelik sizi onaran bir merkez de olmayacak.
Öyle bir merkeze hiç ihtiyacımız olmadı.
Bir şey söyleyeyim mi? Sizi bozguna uğratmayı çok özleyeceğim arkadaşlar.
Aklıma gelmişken Sliger, bu oyunu biz kaybedersek unutma ki...
Gerek yok Granox. Bana her zaman hayranlık duyduğunu biliyorum zaten.
Aslında böyle bir şey demeyecektim. Her neyse, bu çatışmayı kaybedersek...
Merak etme, kaybetmeyeceğiz. Bugüne kadar içinde tuttuğun övgü dolu sözleri söylemen için daha çok fırsatın olacak.
Bunu da nereden çıkarıyorsun şaşkın? Ya boş ver, vazgeçtim, söylemeyeceğim.
Anladım galiba, bunların amacı bizi gerçekten sıkıntıdan öldürmek.
Bırak da konuşsunlar. Ne de olsa birbirleriyle son kez görüşüyorlar.
Ya şimdi ya da asla Sliger. Bu bizim son fırsatımız.
Bence de.
Bunu biz de yapabiliriz.
Evet.
Vilius ve zafer için!
Tenkai Şovalyeleri şimdi!
İşte bu kısmını hiç özlemeyeceğim.
Ben de. Neyse en azından bu son.
Lydendor, söylesene. Biz şimdi kiminle egzersiz yapacağız?
Bir şeyler buluruz artık.
Devam edin Korekaylar. İndirin duvarları. Artık evrenin sahibi olmuşum. Küçücük bir kalenin lafı mı olur? <laughs>
Her şey bitti.
Ne demek bitti? Sen kendi adına konuş. Ben daha yeni başlıyorum. Vilius!
Guren.
Şu an bütün dünyada hayat adeta felç olmuş durumda. Uzayda oluşan hareketlerin dünyadaki etkisi gittikçe arttığı halde şu ana kadar hiçbir uzman ya da yetkili buna neyin sebep olduğunu ya da gezegenimiz için ne anlama geldiğini açıklamadı.